Arkadaşlar ben Mustafa Kasa, matematik öğretmeni. E, kümelerin üçüncü e, video çekimini yapıyoruz. Şu an kümenin tümleyeni üzerinde duracağız. Kümenin tümleyeni dendiği zaman aklımıza gelen ilk şey evrensel kümeye tamamlayan, A kümesini evrensel kümeye tamamlayan kümeye biz bu kümenin tümleyen adı veririz. Şöyle bir tanım. A kümesine ait bir A kümesi için A kümesinde bulunmayıp evrensel kümede bulunan tüm elemanların oluşturduğu kümeye A kümesinin tümleyeni denir. Ve tümleyeni gösterirken üzerine bir şu noktayı şöyle bir çizgi koyarsak bu bize tümleyen denir. O zaman tümleyen kümesinin tanımını yaparsak söyle ki X A'nın elemanı olmayacak ve X evrensel kümenin elemanı olacak. Şimdi burada kümeleri vermiş, evrensel kümeyi vermiş. A'nın tümleyeni diyor. D, E, F, M, M'dir. Şu A'nın dışındakiler. İki defa tümleme mantıktaki gibi yine kendisini verir. Yani A, B, C'yi verir. Kendisiyle tümleyenin ortak eleman olmadığı için boş küme verir. Birleşimleri bu kümeyle burası tümleyeniydi. Şu kısım tümleyeniydi. Birleştirirsek evrensel kümeyi verir. Evrensel kümeden A kümesini çıkarırsak tümleyeni elde edilir. A'dan evrensel kümeyi çıkarırsak boş kümeyi verir. Bunun eleman sayısıyla bunun eleman sayısı da bize evrensel kümeyi verir. Yani şu şekilde açıklamayı yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Yazmış A'nın tümleyenleri. Yani bizim orada sözle söylediklerimizin hepsi burada tek tek hesaplanmış oldu arkadaşlar. Şimdi şu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor ve sorun içerisinde bunları hep kullanacağız. Tümleyenin tümleyeni kendisini verir. A kümesiyle tümleyenin kesişimi ikisinin ortak olma, olmadığı için boş kümeyi verir. Birleşimi evrensel kümeyi verir. Evrensel kümenin tümleyeni boş küme, boş kümenin tümleyeni evrensel kümedir. A kümesinden tümleyenini çıkarırsan A kalır. Evrenselden A'yı çıkarırsak A'nın tümleyeni olur. A'dan evrenseli çıkarırsak A'nın farklı evren, evrenselden farklı eleman olmadığı için evrensel kümeyi verir. A ile A değili yani tümleyenin toplamı da eleman sayısı toplamı da bize evrensel kümeyi verecek demektir. Şimdi şu soruya bakacak olursak şemayı vermiş. Şurası A fark B'dir. Bunun diğer adı A kesişim B değildir. O zaman yeni bir kural formül bileceğiz. A kesişim B, pardon A fark B eşittir A kesişim B'nin tümleyeni. En sade hale getirirler de bunu kullan. Nasıl ise de A, P ise Q'dan kurtulur ki P'nin değili veya Q yapıyorsa burada da farktan kurtulmayı düşüneceğiz arkadaşlar. E, burada da aynı şekilde De Morgan kuralı geçerlidir. Bunun değili A değil, birleşimin değili kesişim, kesişimin değili birleşim olacaktır. Aynı V'de veya'daki şartın aynısını getirip burada uygula. V'de buraya yazarsa A değil birleşim, B değil olarak karşımıza çıkarmış. Şimdi biz bunu tabloyla bulmaya çalışalım. A fark B, A'nın elemanından B'nin elemanını çıkarırsam bir ile iki olurmuş. Peki A kesişim, A, şimdi bunun doğruluğunu, şunun doğruluğunu görmemiz için bu örnek veriyoruz. A kümesi B'nin tümleyenini yazıyoruz. bir, iki, altı, yedi. Ortak bir, iki yani A kesişim B değili. A fark B'de o zaman B kesişim A değil şeklinde söyleriz. Yani B'nin kesişim ikinci kümenin değili. B şıkkı A birleşim B, A ile B'yi birleştirirsek bu olur. Tümleyeni evrensel kümeden çıkarırsam altı ile yedi olur. Aynı şeyi De Morgan'a görelim. A'nın tümleyeni B'nin tümleyenini kesiştirirsen aynı şeyi elde etmiş oluruz. A ile B'nin kesişimi üç, dört, tümleyeni bir, iki, üç, beş, altı. Burada da A'nın tümleyeni ve B'nin tümleyenini bulup birleştirirsek yine aynı cevap çıkarmış. Bu da De Morgan kuralının ispatı olmuş oldu. O zaman şu kuralı iyi bilmemiz lazım. A fark B, A kesişim B değil. B fark A, B kesişim A değil. De Morgan kuralı A değil, birleşimin yerine kesişim B değil. Burada da A değil birleşim B şeklinde yazacağız demektir. Evet. Evrensel kümenin alt kümeleri M ve N olsun diyor. Eşitliğinin doğruluğunu bize ispatlamamızı istiyor arkadaşlar. O zaman biz bunu nasıl yazacağız? Hemen farktan kurtaralım. M'in değili kesişim N değilin değili. O zaman bize ne verilir? Bu M değil kesişim N olur. Bir de bunu bulalım. Şu ifadenin aynı şekilde hesaplama yapıp burayı bulduk. Tamam. Bir de bunu bulmaya çalışırsak A değilin değili kendisini verir demiş. A fark B tamam. Burada da uygulayacak olursak evet M değil fark N değili bulursam bu bu ifadede şu yazılışın adı da N fark M'dir. O zaman işte sonuç bulunmuş oldu arkadaşlar. Ya da iki tarafta işlem devam ettirirsek daha rahat anlayabiliriz belki.
Şimdi B'yi vermiş, C'nin tümleyenini vermiş, C'yi vermiş, A'nın tümleyeni vermiş. Şunların hepsini vermiş. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? A ile A'nın tümleyeni bir evrensel. B ile B'nin tümleyeni bir evrensel. C ile C'nin tümleyeni bir evrensel. İşte yazmış üçünü alt alta yazmış. Taraf tarafa toplamış. A ile A'nın tümleyeni bir evrensel ediyor. B ile B değilin tümleyeni bir evrensel ediyor. C ile C'nin tümleyeni bir evrensel. üç evrensel bunların toplamı. O zaman evrenselin eleman sayısı bize on altıyı verecek demek. Evet. Yani dikkat ederseniz kural sıkıntı olmuyor. Şimdi geldik buraya. kırk altı eleman bir evrensel kümenin A ve B alt kümesiymiş. Şu iki çarpı A fark B, üç çarpı. Bunun anlamı nedir? A farkı B üç, üç eleman var ki B farkı A'da iki eleman vardır. Ya da bunun katı şuradan da eşittir on iki dediği için hemen bunu ikiye bölersem burada altı eleman var. üçe bölersem burada dört eleman var. Tamam. Tümleyenin A birleşim B'nin dışı kesişimin beş katıymış. Kesişime x dersem dışına beş x. Bunun tümü evrensel küme bize kırk altıyı vermiş. Burada. Yani bu bir denklem çözümüne döndü. Arkadaşlar iş şimdi denklem çözümüne döndü. altıyı, dördü, x'i dört, beş x yazarsam bu kırk altıya eşit. X altı buluyoruz. B'nin elemanını soruyor. B'nin elemanı kesişimde şuradaki dördün toplamı demektir. O da bize neyi vermiş? Onu vermiş arkadaşlar. Bu kümenin buna eşit olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Önce şu farktan kurtuluyoruz. Kurtuldum. Burada dağılma özelliği dediğimizi uyguluyoruz. A birleşim A değil. A birleşim bu. Bu evrensel küme verir. Evrensel kümeyle bu kümeyi kesiştirirsen buradaki küme çıkar. Bakın bunu hiç uzatmıyorsunuz. Ve veya'nın mantığını hemen uyguluyoruz. Bu ifade eşitmiş. Evrensel kümeyle bu kümeyi kesiştirirsen küçük olan küme çıkar. Değilini de uyguladık. A değil kesişim B oldu. Bu da B fark A demektir arkadaşlar. İşte B fark A olduğunu ne yapmış olduk? İspatlamış olduk. Yani buradaki olay farktan kurtulmadır yani. Başka hiçbir yolu yok. Mantıkta iseden kurtuluyorduk. Burada da kurtulacağımız şey farktan kurtulmak olacak. Şimdi yine aynı şekilde soru verilmiş. Dikkat edin. A ile A değilin toplamı buymuş. Bunlar da belli. Bunların ikisini taraf tarafa toplarsam A ile A değil bir evrensel, B ile B değil bir evrensel. Bunları alt alta toplarsam üç A'lar gider, yirmi sekiz yapar. Evrensel yirmi sekiz ise evrensel on dört elemanını buluruz. İşte bakın mantıkla burada kümeleri karşılaştırıyoruz. Sıfır, mantıktaki sıfır kümelerde evrensel kümeye karşı gelir.
Boş kümeye karşı. Mantıkla bir kümede evrensel küme. Kesişim ve kesişime karşı gelir veya birleşime karşı gelir. Değili tümleyeni işte denk sembolü. Burada denke karşı burada ne gelirmiş? Şimdi gelelim şuradaki bunları zaten mantıkla yaptığımız şeylerde bakın. Bir önermenin iki defa değilini uygulursan kendine. Kümede de aynı şekilde. A, P ile P değili kesişimi boş küme verir. O zaman kümelerin kesişimi A ile tümleyenin kesişimi boş küme verir. bir ve sıfır sıfırmış. O zaman evrensel küme ile boş kümenin kesişimi sıfır. Yani şurada sembolleri birin yerine evrensel, sıfırın yerine boş küme yazarak anlıyoruz. Bu da P, E, A birleşim A değil evrensel kümeymiş. Dağılma özelliği V'nin veya burada da kesişimin birleşim. E, De Morgan dediği olay etki ettiriyorsun. P değil veya Q. Burada da kesişimin değili A değil birleşim B değil şekline getiriyoruz. İşte mantıkla ikisi birbirleriyle tamamen bağlantılıdır. Mantığı biliyorsak burada daha çözeceğiz demektir. Şimdi şunu mantık evet A ifade, A, evrensel küme kesişim A kümesini evet eşittir A gösteriniz diyor. A olduğunu gösterin. İşte yazdık. Evrensel küme eleman V A diyor. X eleman evrensel küme yani X bir olacak. Öbürü de A kümesi olacak. bir ve A ya da şöyle yazabilirim. bir ve onu da P önermesi yazacak olursak arkadaşlar. O bize nasıl P'yi veriyorsa o zaman bunun sonucu A çıkarmış. A fark B dediği zaman işte V diyor. V neyi anlatacak? Kesişimi anlatacak. Bunun elemanı bunun elemanı olmayacak. A kesişim B değil olacak demek. Evet. Burada da dağılımı uygulayarak bunun sonucunu en sade hale bak, getirin diyor. Yapacağımız işlem bu ifadeyi bunların üzerine tek tek dağıtıyor. Yani bu uzun yazmadan şöyle yazabilirim ben bunu. A kesişim A değil. Birleşim A kesişim B. Bize boş kümeyi veriyor. Boş küme birleşim A kesişim B. A birleşim B. Mantıktaki gibi düşünün. sıfır veya P'de P'yi verdiği için bu da neyi verir bize? Şuraya pardon A kesişim B'yi. A kesişim B'yi elde etmiş oluruz. Böyle de yazabiliriz ya da bu şekilde daha rahat sonucu görebiliriz arkadaşlar. Evet.
Bu bize dağılmayı anlatıyordu. Ee, birleşim üzerine dağılma sağdan soldan özelliğini mantık yoluyla ispatlamaya çalışıyor. Mantığa çevirmeye çalışalım arkadaşlar bunu. İşte şunu bir parantez yapıyoruz. Şu kesişim V oluyor. Şunu tekrar veya birleşimi veya şeklinde yazıyoruz. Sonra bunu dağıtıyoruz. X eleman A ve X eleman C veya sonra bu A kesişim C'yi anlatıyor. B kesişim C. Bu da dağılmayı uygulamış oldu. Şimdi biz bunları sade hale getirin dediği zaman mantık yoluyla görelim arkadaşlar. A'yı P ile gösterelim, B'yi de Q ile gösterelim ve yazalım. İspatını yapalım, sonucu bulalım. Bunun biraz sonra da bunun ikinci bir yol olarak da yapabilir miyiz? Ona bakalım. O zaman yazıyorum arkadaşlar. P ve Q değil ve P değil veya Q. İşte bunları getirdik, yerlerine yazdık. Şimdi o zaman yapacağımız işlem şuradaki ifadeyi bakın. Şunu şuraya bak. Şuna dikkat edin. Bunun De Morgan'a uygulanmış, uygulanmamış hali düşünelim isterseniz. Şöyle yazabilir miyim? P ve Q değilin değili. Bu yazılışla bu yazılış aynıdır. O zaman buna A diyorsam bu A değil oldu. A ve A değil şeyde V'de sıfırı verir. O zaman bunun sonucu bize sıfır çıkacak. Kümede ne çıkacak? Kümede bunun karşılığı boş kümedir arkadaşlar. Burada denk kullanıyoruz. Orada kullanıyoruz. Evet. Buradaki ispat biraz daha evet işte aynı mantığa geldik. Yine mantık yoluyla ispatlayın diyor bize. Mantık yoluyla ispatlamaya çalışalım. Hemen yazıyoruz. P veya P ve Q'nun değili veya P değil veya Q. De Morgan'ı uyguluyoruz. P değil veya Q değil. Bakıyoruz bu şekilde de dağılan var. P değil ikisine dağıtılmış. P değil parantezini alıyorum. Geliyorum. P değil, Q değil ve Q sıfırı veriyor. Şuranın sonucu sıfır. Bunun sonucu P değili verir. P değil veya P değil biri verir. Demek ki bu işlemin sonucu evrensel küme çıkacak. Bir çıktığı için evrensel küme. Sıfır çıksaydı boş küme diyoruz. İşte küme ile mantık arasında bu şekilde bir ilişki kurabileceğiz arkadaşlar.
Şimdi küme problemlerini çözerken işte şu üzerlerine e, eleman sayılarını belirtiyoruz. A, B, C, D eleman sayısı demektir. Mesela şimdi şu şekle göre basket oynayanların sayısı A artı B'dir. E, basket oynamayanların sayısı C ile D'nin toplamı. Yani B, B üzerine çizgi oynamayan olur. Yalnız basket oynayan A'dır. Voleybol oynayanların sayısı B artı C'dir. Voleybol oynamayanlar A artı D'dir. Şekle bakarak eleman sayılarını belirtiyorum. Yalnız voleybol oynayanların sayısı C'dir. Basket ve voleybol oynayanlar B'dir, ortak olan. Veya dediği zaman A, B, C olur. Yalnız bir oyun oynayan dediği zaman yalnız basketle yalnız voleybol oynayan alıyorsun. O da bize A ile C'yi vermiş. En çok bir oyun dediği zaman en çok bir oyun ya bir oyun oynayacak ya da hiç oynamayacak. Yani o da A artı C artı D olacak. Evet. En az bir oyun dediği zaman bir ve birden fazla oynayan, yani A artı B artı C olacak. Basket veya voleybol oyunlarından basket veya voleybol oyunlarını oynamayan diyor. Oynamayan dediği için veya'nın dışı olacak. Basket veya voleybol oynamayan dediği için veya'nın dışı D'dir. O zaman aranan sonucu bu şekilde elde edeceğiz. Yani sorulan sorular bu şekilde sorulduğu zaman uygulamayı buna göre yapacağız. Şimdi buradaki örneğe dikkat edecek olursak kırk iki kişilik bir turist kafilesinde yalnız İngilizce bilenlerin sayısı yalnız Fransızca bilenlerin sayısının iki katıdır. O zaman hemen bir arada da şekil üzerinde yorumlayalım. Fransızca İngilizce dedik. Yalnız İngilizce bilenler, Fransız yalnız Fransızca bilenler. Burası yalnız Fransızca bilen, burası yalnız İngilizce. Buranın iki katıymış. İkisi de altı kişi de iki dili biliyormuş. Ve devam etmiş. İngilizce veya Fransızca bilmeyenlerin sayısı on sekiz. Burası İngilizce veya Fransızca bilmeyenlerin sayısı on sekiz. Bunların tüm toplamını da kırk iki vermiş. Bunların her zaman hepsinin toplamını kırk ikiye eşitlersek x'i buluruz. İngilizceyi soruyorsa bize, o zaman x'i altı bulmuşuz. iki x artı altıyı soruyor. Yani on iki artı altıdan da bize on sekizi verir. Yani şekil üzerine bu değerleri doğru yazmakla iş bitiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir sorumuz var. Yani bunlar da muhakkak şemayı çizer, üzerinde elemanları yazarsanız daha rahat anlarsınız. Bakın, beraber hem okuyalım hem yazalım.
Şimdi soruda bize handbol ve voleybol oynayanların yalnız birini oynayan on kişi. Yalnız biri dediği için A ile C oynuyor. Tamam. En az birini oynayan bir ve birden fazla oynayan demektir. A artı B artı C on iki. O zaman buradan hemen B bulunur. En çok bir oyun oynayan A, C, D'nin toplamı yirmi sekiz. Gruptaki sayıyı bulun diyor. O zaman biz hemen sırayla buluyoruz. A ile C'nin yerine burada on yazarsam B'yi bulurum. A artı C'de on, on yazarsam A artı C'nin on yazarsam D'yi bulurum. D'yi on sekiz bulurum. A, B, C'nin toplamı on iki idi. Bunu da on sekiz buldum. on iki artı on sekiz bize otuzu verir. Yani burada B'yi bulmana gerek yokmuş. Şu A ile C'nin toplamını şurada yerine yazarsan onu D on sekiz çıkar. A, B, C'nin üçünün toplamını bize on iki vermiş. Onu da on sekiz bulmuşuz. on iki artı on sekiz bize otuzu verecek demektir. Evet, problemlerde hep bunu göz önünde bulunduracağız. Şimdi kız, erkek, gözlüklü, şehir içi, şehir dışı, gözlüklü dediği zaman bir tablo yapmada fayda var arkadaşlar. İşte bakın şimdi şu tabloya bakalım. Kız, erkek, şehir içi, şehir dışı ne diyor? Üniversitenin matematik bölümünde öğrenim gören kız erkek öğrencilerin üniversitede bulunduğu şehirde gelenler ve bu şehrin dışından gelenler olmak üzere iki grupta oluştur. İnceleyiniz diyor. Şehir içinden gelen, şehir dışından gelen. Biz bunları çoğu zaman soruda sarı saçlı, siyah saçlı veya renk mavi gözlü şeklinde sorular karşımıza çıkacaktır. Ee, oluşan bu dört ayrı, bak şurada hemen tabloyu yaptık. Kız burada şehir içindeki kız sayısı, şehir dışından gelen kız sayısı, bu şehir içindeki erkek sayısı, bu da şehir dışındaki kız sayısı. Şunun toplamı bize kızların sayısını verir. Bunun toplamı matematik bölümündeki kızların, bu da erkeklerin sayısını verir. Şehir içinden gelen öğrenci sayısı dediği zaman A ile B oluyor. Şehir dışından gelenler C ile D'dir. Şehir içinden gelen kızların sayısı A'dır. Şehir dışından gelen erkeklerin sayısı D'dir. Şehir içinden gelen erkek veya kızların sayısı, şehir içinden gelen, şehir içinden gelen erkek veya kız öğrencilerin sayısı.
Evet, şehir içinden gelen, şehir içinden gelecekmiş erkek ve kız öğrencilerin sayısı. O zaman ne olacak? A artı B artı C olacak. Devam ediyoruz. Yani şehir içinden gelen erkekler B, şey, kızlar da A artı C, o zaman A artı B artı C olacak. Yani şurayı şöyle okuyacaksınız. Şehir içinden gelen erkek veya kız. Burada kız. Bunların toplamı olacak. Şehir dışından gelen kızlar veya erkekler. Şehir dışından gelen C. Bu C. Burada B artı D veya dediği için bunların tümü. Tüm öğrenciler buradaki sayıların toplamıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bakın burada gözlüklü gözlüksüz şeklinde sormuş. Kız erkek sormuş. Ve şartları vermiş. Gözlüklü kız öğrencinin sayısı gözlüksüz erkeklerin iki katı. Gözlüksüz erkeklere x dedik. Gözlüklü kızlar iki x. Gözlüklü erkeklerin sayısı gözlüksüz erkeklerden üç eksik. Gözlüksüz erkek, gözlüklü erkek bunun sayıdan üç eksik. X eksi üç, tamam. Gözlüksüz kızların sayısı göz gözlüksüz kız öğrenci sayısı gözlüklü kız öğrenci sayısının yarısından üç fazla. Bunun yarısından üç fazla olacak. Bunun yarısı x artı üç. Gözlüklü veya gözlüksüz veya gözlüksüz veya erkekli. Gözlüksüz dediği burası veya erkek dediği için burası. Bunların toplamını bize ne vermiş? yirmi bir vermiş. O zaman yapacağımız olay gözlüksüz veya erkekler. O zaman burası iki x artı üç, x eksi üç. O zaman ne oldu bize? Bunların toplamı üç x verdi. üç x'in toplamı yirmi bir. X buradan yedi. Sınıf mevcudunu soruyor. Sınıf mevcudu bunların toplamıdır. Bunları toplarsak ne olur? üç x beş x yapar. Yani beş x'i soruyor bize. X'i yedi bulduk. Getirdik yerine yediyi yazdık arkadaşlar. Evet. Yine aynı şekilde problem. kırk beş kişilik bir sanatçı grubunun gitar çalabilen herkes aynı zamanda bağlama çalıyor. Gitar çalan hepsi bağlama çalıyorsa gitar bağlamanın bir altında kümesi demek. Birinci olarak bunu tespit etmek zorundayız. Yani gitarı baltama, e, bağlamanın içine çizeceğiz demektir. Bağlama çalan, çalabilen sanatçı sayısı gitar çalabilen sanatçı sayısının beş katıdır. Tamam.
Bağlama çalmayan, çalamayan sayısı beş ise iki müzik aletini çalan kaç kişi vardır diyor. Bir defa bağlama çalmayan burası dışı beş. Gitar çalanların hepsi bağlama çaldığı için o zaman burası x, bunun tamamı beş x olacağı için buraya dört x. O zaman bir de ne vermiş bize? kırk beş kişilik sınıf demiş arkadaşlar. kırk beş kişilik sınıfa göre uygularsam, evet, kırk beş kişi kırk beşe eşitlersem x'i sekiz buluyorum. Bizden sorulan evet arkadaşlar, sorulan sorumuza da bakalım. Bu alet yalnız birini çalan, yalnız birini çalan dediği yer şurasını soruyor demektir. Doğru mu? X'i sekiz bulduktan sonra dört x otuz iki olarak karşımıza çıkacak. Bu soruyu da anlamaya çalışalım arkadaşlar. Evet. kırk üç kişilik bir öğrenci grubunda resim, spor ve müzik hobilerinden en az biriyle, en az ikisiyle ilgilenebilen yirmi altı, en çok ikisiyle ilgilenen otuz iki. O zaman birinci yapacağımız işlem, şemayı çizeceğiz. üç tane resim, spor, müzik de belirleyeceğiz. Harfleri vereceğiz. A, B, C, D. Bütün bölgelere birer harf vereceğiz. kırk üç kişilik bir sınıf. O zaman bunun tümü A, B, C, D, H'a kadar toplam kırk üç. En az iki dediği zaman iki ve ikiden fazlası demektir. Yani B, D, F iki yapıyor. En az iki dediği için üçü de dahil edeceğim. O zaman B, D, E, F yirmi altı. En çok iki dediği zaman iki ve ikiden azları düşüneceğim. Yani B, D, F, A, C, G, H. Bu da otuz iki. O zaman soruyu çözdük. Şimdi geldik. Bizden istenen de B artı D artı F isteniyor. Hemen şunu yerine yazarsam otuz iki E'yi bulurum. Yani A, B, C, D, F, G, H'ın yerine otuz iki yazarsam direkt E çıkar. E ne çıkar? otuz iki çıkar. on bir çıkar. E'nin yerine on biri yazarsam B, D, F çıkar. on beş. Zaten bize de B, D, F'yi soruyor. O da on beş olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet. Bunu da burada noktalıyorum.